Anlamıyorlar. <laughs> Ben de sinirim bozuldu gidiyorum.
Alana geldim. Çok güzel.
Köpekten korktum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Selam dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Buyurun, buyurun. Neyse, o kadar uzun zamandır kamera karşısına geçmiyordum ki aşırı heyecanlıyım bu arada. Konuşamazsam kusuruma bakmayın. Yılbaşına o kadar istiyordum ki burada girmeyi. Ben Batum'a geldim bu arada. 2019'dan beri hayalini kuruyordum. Asla nasip olmadı gelmek. 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 ve en sonunda 2024'te gelmek nasip oldu. Çok şükür, çok mutluyum. Detayları anlatacağım birazdan. Her şeyi vloglayacağım. Buradaki tuhaf bilgileri, yaşadıklarımı vesaire hepsini vloglayacağım. Böyle tuhaf bir vlog olabilir. <laughs> Size de fikir olmuş olur. Şimdi hazırlanırken de birkaç bir şey anlatacağım. Ben Sivas'tan geldim Batum'a. Yol o kadar uzun sürdü ki gece 12'de bindik. Saat 9'da Rize'deydik. Rize'yi de hani oradan geçmişken birkaç bir yere uğradık. Kaledir işte, ormandır. Şiva mıydı orman ismi tam hatırlamıyorum. Birkaç yere uğradık. Oraları çekmedim çünkü direkt vlog Batum Gürcistan odaklı olsun diye. 9'da orada olduk. Ondan sonra oraları gezdik falan derken <laughs> konuşamıyorum. Yani bir 6-7 saat Rize'de geçirdik. Daha sonra Batum'a geldik. Sınır kapısında o kadar sıra var ki yani yılbaşı olduğu için inanılmaz sıra vardı. Gürcü polisler zaten Türkleri sevmiyormuş. Bekletiyorlar. Yani her şeyi sıkıntı ediyorlar. Neyse, bir şekilde geçmeyi başardık oradan. Bu arada ben turla geldim çünkü tek başıma geldiğim için buraya gelebileceğim bir arkadaşım bile yok. <laughs> Genelde zaten tek gezmeye alıştığım için her yere tek gidiyorum. Olsun, iyi deneyim oluyor. Ama turdaki arkadaşlar zaten herkes ya sevgilisiyle geliyor ya kankalarıyla geliyor. Öyle birlikte geziyorlar ama benim öyle bir şansım yok. Tek başımayım. Ama telefon elinizde olduğu sürece zaten her yeri kendiniz gezebiliyorsunuz. Sorun olmuyor. Neyse, yalnızlığımı boş verin. <laughs> Konu bu değil.
İşte saat 9'da orada olduk Rize'de. Orayı gezdik falan derken saat 6'ydı. Bu arada Türkiye'den 1 saat ileride buranın saati. Şu an Türkiye'de 6 ise Gürcistan'da saat 7 oluyormuş. Benim telefonum kendi kendine saati ayarlamıştı. Ha, kapıdan geçmemiz biraz uzun sürdü. 2 saat falan sürmüş olabilir. Bir Türk polislerinden geçiyoruz, bir de Gürcü polislerinden geçiyoruz. Sonrası basit zaten. Kaldığım otelin ismini söylemeyeceğim çünkü pek memnun olmadım. Daha iyi yerlerde kalabilirsiniz. Tabii sizin tercihiniz. Dediğim gibi ben turla geldiğim için hiçbir öneride falan da bulunmak istemiyorum size. Daha bugün ulaştım Batum'a. Ama saat kısıtlı olduğu için ben yine de hazırlanıp dışarı çıkacağım. Birkaç bir yeri size göstermek istiyorum. Kendim de görmek istiyorum. Ha, nerede kaldık? En son işte Sivas'tan buraya geldik. Geleli öyle çok olmadı zaten. Dinlenmek istemiyorum çünkü zaten zaman kısıtlı. Ne kadar çok gezersem o kadar iyi benim için. Dinlenmeye gerek yok. Saat 10-11'e kadar dışarıda takılacağım, biraz gezeceğim. Sonra geri döneceğim. Uyuyacağım. Zaten sabah da gezdirecekler. Yani gezilecek yerleri. Sonra serbest bırakıyorlar. Full kendim takılacağım. Öyle. Şimdilik tuhaf bulduğum Türk lirasının çok değersiz olması. Yani onlarca para veriyorsunuz. Elinize aldığınız <laughs> para çok az olduğu için biraz üzüldüm. Öyle. Bu arada bunu da yeni almıştım. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama çok tatlı. Burada gerçekten halkın fakir kesimi tam fakirmiş, zengin kısmı tam zenginmiş. Hindistan'daki gibi sanırım orta düzey yok. Bizde orta düzey var ama burada yok. Evlerin kirası evin metrekaresine göreymiş. İyi ki Türkiye'de böyle değil. Şimdilik birkaç öğrendiğim şeyler bunlar. Ha, bu arada neyse oraya gittiğimde anlatacağım bunları. Hazırlanayım, öyle devam edelim. Öptüm. Çıktım otelden hazırlanıp böyle bir makyaj yaptım. Tripodumu da aldım da kullanır mıyım bilmiyorum. Aşırı acıktım, yemek yiyeceğim. Orada konuşmaya devam edeceğim. Sokakları göstereyim. O kadar tatlı ki her şeyi süslemişler. Çok güzel, ben çok seviyorum. Böyle bu şekilde ilerlediğimiz zaman da çekeceğim yine. O heykeli uzaktan Atatürk sandım ama Mehmet Abbas diye birisiymiş. <laughs> Karşısında da şöyle iskele. Ay iskele nereden çıktı? Kilise var. Esselamu Aleyküm. Göstereyim. Şöyle bir topluluk var. Ama oraya gitmek istemiyorum çünkü başıma bir şey gelebilir. Zaten benim ne işim var onların arasında. Bazı yerleri kapatmışlar. İşte olaylar olduğu için protesto falan var. Ama böyle her yer çok güzel süslü. Bu arada buranın Gürcüler yani Türkleri pek sevmiyormuş, anladım. Mesafeli davranıyorlar zaten. Sevilmiyor. Ama olsun, Gürcistan da bizim yani. Hemen kimlikle gidebiliyoruz. Bana ne ya, bizim buraya. <laughs> Galiba Noel pazarı kısmına geldim şu an. Işıl ışıl her yer. Bir tane şöyle şekerci gördüm. Şeker alacağım. Bakalım nasıl bilmiyorum.
Yapıyor şu an çok zor. Neyse şekerimi sonra alacağım. Şöyle melekleri gördüm. Çekebilir miyim? Hiçbir şey anlamıyorlar. <laughs> Ben de sinirim bozuldu, gülüyorum. Aldım pamuk şekerimi. Kocaman benim kadar. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum ki ya. Neyse meleklerle falan da fotoğraf çekindim. Instagram'a atarım onları. <laughs> Çok güzel burası. Yine bir yere geldim. Atları bile süslemişler. <laughs> Tipine bak. Midilli de var burada. Onu da süslemişler. Her şeyi süslüyorlar. Ama çok tatlı. Noel pazarına geldim. Birazdan oradan da birkaç bir şey yiyeceğim ama ilk önce karnımı doyurduktan sonra yemek istiyorum. Tipe bakın. Öyle. Birazdan gitsem iyi olacak. Açlıktan yani beynim çalışmıyor şu an. Nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Allah'ım sana şükür sonunda yemek yiyebileceğim bir yer buldum. McDonald's'ı buldum burada bile. Her yer o kadar leş gibi bira kokuyor ki. Açlıktan midem bulandı yani bir an önce yemek yemek istiyorum. Bakarım kaç lira. Birazdan bakacağım. Kalabalık. Menü fiyatları. Zar zor aldığım o menüyü sonunda yiyeceğim. Domuz eti yiyorsam da Allah'ım sen affet. <laughs> Videom en son nerede kaldı hiçbir fikrim yok. Sadece aklıma geldikçe kamerayı açıyorum. Çünkü başka türlü her an alıp da çekemiyorum. Şu evin güzelliğine bakın, onu göstereyim. O kadar yoruldum ki yoldan geldiğimden beri hiçbir şekilde dinlenmedim. Yemek de yedim zaten. Otele geçip dinleneceğim bir. Sabah devam edeceğim. Detaylı konuşacağım çünkü bugün o kadar yorulmuşum ki halim kalmadı. Zaten gözlerimden de anlaşılıyordur. O yüzden köpekten korktum. Aşırı yoruldum. Anlaşılmıyor mu ya? Şaftım bile kaymış. Ama ben yine de bir yerleri çekmek istiyorum. Bakın her yer böyle süslü. Bayılıyorum şu olaya ya. Keşke Türkiye'de de olsa. Ama tabii böyle bira içme olayını falan sevmiyorum. Çünkü çok pis kokuyorlar. Küçük çocuklar bile bira içiyor. Leş gibi kokuyor.
Onun dışında güzel bence. Yaşanılabilir bir yer. Daha detaylısını yarın gideceğim. Çünkü çoğu yeri gezmedim ben daha. Yani komik bir durum değil ama şaşırdığım için gösteriyorum. Bir de bakkala uğradım az önce. Normalde hep şu büyük kolalardan oluyor ya bizim orada. Bakın şu miniye bakın, çok tatlı değil mi? İlk defa ben burada gördüm. Çok küçük. Minicik. Bir tane bile mi kötü araba olmaz. Hepsi lüks yani. Hepsi lüks araba. Böyle gördüğünüz gibi süslüyorlar. Biz süslesek hemen ceza yeriz. Günaydın. Dün çok fazla yorulmuştum yani. Direkt gelip uyudum. Vlogu da kapattım. Öyle yarıda kaldı. Uyandım az önce, hafif makyaj yaptım. Yani makyajım da yarım kaldı. Kahvaltı yapıp devam edeceğim. Bugün Gürcistan'daki tüm her yeri gezeceğim. Yani görmemiz gereken her yeri size göstereceğim. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Öptüm. 31 Aralık Salı sabahı. Yılbaşına saatler kala. Ama maalesef çok kötü yağışlı. Keşke güzel olsaydı. Ama olsun, hava şartlarına rağmen yine de mutluyum. Hiç kimse yok zaten. Sadece köpeğe selam verdim, peşime takıldı yani. Hiç mi kimse sevmedi ya seni? Gel gidiyorum. Gel. Bekliyorum. Normalde korkuyorum da korkumu yenmek için ses çıkaramıyorum. Alıştım biraz ya ama sevemiyorum. Seviyorum ama dokunamıyorum hayvanlara. Kediye falan. Değişik bir şey öyle. Hat almamıştım. Hat almaya çalışıyorum. Şimdi abi yardımcı olacak bana.
One day, 2 lar.
One day.
One day, 2 lar. 2 lar. One day, 2 lar.
Yes.
20
20 lira.
22 lari. Nomer unlimited net artık.
20 lari.
22 lari. 22 lari one day internet. 2 lar. 22 lar.
20 lari. Ya şansıma çok kötü yağmur yağıyor. Her yer sırılsıklam ama olsun, moralimi bozmayacağım. Burada çok güzel bir tane yapıya rastladım. Hemen size göstereyim. 2019, ay 2009 yılında yapılmış, İtalyan bir yapıymış. Şurası, tam burası. İşte yapay rahibe falan çıkıyormuş. Çanlar burada çalıyormuş. Öyle öğrendiğim kadarıyla. Devam edeceğiz. Meydan bu şekilde.
O kadar üşüdüm ki ellerim kızardı. Telefonum da ıslandı ama yine de çekeceğim. Kiliseye geldim. Hemen içeri gireceğim. Aşırı kalabalık. Yani 1-2 dakika bakıp çıkarım büyük ihtimalle. Şimdi girelim. Kiliseye geldim şu anda. Rahibeyi görmek için. Yani şu an çok bağıramam. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama gösterebildiğim kadar göstereceğim şimdi arka kamerayla. Kilise burası. İsmini hatırlamıyorum ya. Böyle çok güzel yerler var. Şurası Noel Pazarı. Orayı da detaylı göstereceğim. Şimdi Avrupa Meydanı'na geldim. Burayı da göstereceğim. Herhangi bir buluşma falan olduğunda, kutlama olduğunda ana buluşma yeri burasıymış. Şurada işte Noel ağacı falan var. Konser olacak sanırım yılbaşı için. Onu hazırlıyorlar. Öyle şimdilik. Arkada da Noel pazarları var. Akşam zaten daha detaylı çekerim, çekebilirsem. Öğrendiğim bilgileri size aktarmaya devam ediyorum. Yağmur yağdığı için şemsiye de aldım. Şemsiye bile 10 lira. Şu an 1 lari 12 TL 59 kuruş. 12 TL 59 kuruş. Yani çok pahalı. Bizim Türk lirasının hiçbir değeri kalmamış. Aklıma geldikçe üzülüyorum. Neyse bunları söylemeyeceğim. Bahsetmek bile istemiyorum yani. Öyle çok yağışlı. Ama olsun, her şeye rağmen mutluyum. Her yer böyle ışıl ışıl oluyor akşam. Şuralar falan. Şurası kazino. Gazino mu? Kazino mu? Öyle öpüyorum. Gelenlerin çoğu Türk zaten. Alfabe Kulesi'ne geldim. Ben turdan ayrı takılıyorum bu arada. Çünkü bir 10-15 dakika durup fotoğraf çekip gidiyorlar. O yüzden şimdi size göstereceğim. Çıkılıyor herhalde. Ne kadar bilmiyorum. Şimdi gidince görürüz. Çok fazla yağmur yağıyor ya. Bu arada burası çok küçük. Sivas kadar falan herhalde. Her yer birbirine yakın. Yani gelseniz çok basit bir şekilde gezersiniz. Ben bile geziyorsam her türlü yaparsınız. Tekne turu için tekneye bindim. Alfabe Kulesi'ne çıkmadım çünkü 20 lira, yani çok gereksiz israf. Çıkıp ne yapacaktım? Yine yağmur yağmaya devam ediyor. Luna Park'ı göstereyim size buradan. Onu göstereceğim. 40 dakikalık bir tekne turu, bu da 20 lira. Güzel olacağını düşünüyorum.
Şöyle göstereyim. Ali ve Nino hayal ettiğimden çok çok küçükmüş şurada. Ben çok büyük sanıyordum. Sosyal medyada büyük duruyordu. Bu şekilde. Luna Parkı zaten Antalya'daki daha büyük bence dönme dolap. <laughs> Bu biraz küçük geldi gözüme. Gören turistler deli olduğumu sanıyor. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama her gittiğim yerde Sivas müziği açtırıyor.
Kızlar gelse dizilseler sürüne sürüne, dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivas uğruna, ölüyorum ben yarim yolda yaralı bak bu göz.
Sivas. Telefonum ıslandı. Neyse bu kadar çekim yeter. Böyle. Böyle. Ne mutlu Türk'üm diyene. Buranın yöresel yemeklerini yapan sahibi Türk olan bir yer buldum. Şimdi haçapuriyi deneyeceğim bunu. Yani annemin köyde yaptığı köy ekmeği gibi. Güzel diyebilirim. Yenir. Armut suyu da meşhur. Ben çok sevdim bu arada. Koladan daha çok sevdim diyebilirim. Tadı müthiş. Bir de ucuz yani. Şişesi 2 lira. Yani Türk parasıyla biraz pahalıya geliyor ama kutu kutu alıp götüreceğim. Güzel. Bunu da deneyeyim. Bizimkiler daha güzel yapıyor. Bu hem çok büyük hem de yani güzel ama aman aman değil. Bir de ısırınca suyu falan akıyor ya, çok sinir oldum. Denenir ama ya, güzel.
10 üzerinden 7. Diğer yediğim o ortasında yumurta olan ismini unuttum da. O da 10 üzerinden 5 bence. Bence. Ama siz beğenebilirsiniz, bilmiyorum.
Böyle yumurtalı, böyle peynirli, peynirli yumurtalı olur. Güzel. Olur yeter, nasıl olmaz?
Bakın suyu damlıyor. Buna sinir oldum bu duruma yani, hiç sevmedim. Isırıyorsunuz, mantıdan su akıyor. Yani su ya, yağ da değil. Tek bunu sevmedim. Türk yemekleri 10 numara bence. Ben Türk yemeklerini çok seviyorum. Benim annem Çerkez hingeli mükemmel yapıyor. Oy canım anam. En son vlogum nerede kaldı? Hiçbir fikrim yok. Yılbaşına saatler var. 4 saat falan var. Zaman varken ben de gidip dönme dolaba binmek istedim. Işığı falan yanıyor ama umarım çalışıyordur. Neyse oraya gidince görüşürüz. Hala yağmur yağıyor bu arada. Çok kötü. Hava çok kötü. Batum akşamları daha güzel bence. Böyle her yer ışıl ışıl. Meydanı da gösteririm gidince. Bu böyle yani yollar falan hep süslü püslü. Işıl ışıl. Çok güzel. Bakın çekim açısını büyük ihtimalle böyle çektikleri için büyük duruyor. Ama böyle değil. Tekneden de gösterdim ya, öyle gözüküyor. Şurası da şöyle işte. Hala yağmur yağıyor. Gireceğiz birazdan yılbaşına. Sahil şurası. Ses bombalar atıp duruyorlar işte. Hediyelikçiye girdim. Buradan magnet falan alacağım. Bir de kardeşime hediye alacağım. Bura hemen Luna Park'ın yanında. Girdiğim en güzel hediyelikçi olabilir. Öneri sadece. Her şey zaten ucuzlarıyla satılıyor. Bizden özenmişler. Bizde lira, bunlarda lira işte. Aldıklarımı seçtikten sonra gösteririm şimdilik. Bay bay. Çok yoruldum. <laughs> Bir 30 dakika falan var geri sayıma. Yetişmeye çalışıyorum. Az kaldı. Orada da çekeceğim. Niyeyse bir kalbim çarpıntı yaptı. Bazen bende oluyor. Kalp ritim bozukluğundan dolayı ama umarım orada bir şey olmaz. Hadi kapatıyorum. Orada görüşürüz. Alana geldim. Çok güzel. Hemen kalabalıklaşmış. Çekiyorum hemen. Konser de var sanırım. Bilmiyorum da. Ay şemsiyem insanlara bak. Sorry.
Herhalde yağmur durdu. Şemsiyemi kapatıp öyle devam edeceğim çekmeye.
So what? Club, club, come on. Make some noise.
ჩვენს ბათუმს, საქართველოს გაუმარ! დიდი სიყვარულით გილოცავთ კიდევ ერთხელ მრავალს დაესწარით.
დიდი მადლობა არჩილ.
მადლობა აჩიკოს.
And may all your Christmases be bright.
სილამაზი მთვარესთან შორს ახარ. გაზაფხულზე იავარდის
Umarım yeni yılınız istediğiniz, dilediğiniz her şey gerçekleşir. Yeni yılınızda hepinizi öpüyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Görüşürüz.